Noel Bayramı'nın gerçek anlamını araştırıyoruz. Ve gerçekten harika bir hikaye. Morena bana yardımcı oluyor. Birlikte gerçekten Noel'in anlamını ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bu hikaye kiminle başladı? Evet, Meryem'le başladı. Meryem'le nişanlısı Yusuf, Cebrail, Melek Cebrail'le görüştükten sonra evet anladılar ki bu gerçekten Tanrı'nın bir mucizesi. Ama gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Sen ne diyorsun Morena? Böyle mucizeler olur mu? <laughs> Hadi sen git bakalım. Şimdi Meryem inanamıyordu. Gerçekten böyle bir şey oldu mu? Emin olmak için bunun işareti ne olabilir diye meleğe sorduğunda melek dedi ki senin akraban Elizabeth de hamile kaldı. Elizabeth mi? Elizabeth bayağı yaşlanmış bir teyzeydi. Hiç çocuğu olmamıştır. Kocası Zekeriya da bir hayli yaşlanmıştır. Yani onlardan bir çocuk olması mümkün değil. İşte bu şekilde Meryem Elizabeth'in yanına gitmiştir. Peki Elizabeth'in hayatına ne oldu biliyor musunuz? Bundan aylar öncesinde Zekeriya bir gün tapınakta görevini yaparken, ki o bir Tanrı adamıydı, o bir kahindi, orada sunularını sunarken birden Cebrail ona da görünmüştü. Dedi ki Zekeriya, biliyorum eşinle Elizabeth'le yıllardır bir çocuğunuz olsun diye dua ediyorsunuz ve olmadı. Şimdi ben sana bir müjde getiriyorum. Elizabeth'ten bir oğlun olacaktır. İsmini Yahya koyacaksın. O Rabbin yolunu hazırlayacak. O Rabbin peygamberi olacak. Bunu duyan Zekeriya çok şaşırdı. Dedi böyle bir şey olabilir mi? Ben çok yaşlandım. Eşim de öyle. Mümkün değil, biz çocuk sahibi olamayız bu yaştan sonra. Cebrail dedi, nasıl diyorsun böyle? Zekeriya, tabii ki Tanrı mucize yapamaz mı? Sen bir Tanrı adamısın. Tanrı olacaktır dediyse olacaktır. Sen de şüphelendiğinden dolayı çocuk doğana kadar sen konuşamayacaksın. Ve gerçekten öyle oldu. Zekeriya tapınaktan çıktığı zaman halk şaşırdı, baktı ki nerede kaldın Zekeriya? O da konuşamadı. Oturdu yazmaya başladı. Böyle böyle bir şey oldu. Melek bana göründü. Çocuğun olacak dedi. Herkes çok şaşırdı. Böyle iş mi olur dediler. Ama biliyor musunuz? Elizabeth hamile kaldı. Yaşlı olmasına rağmen evet gebe kaldı. Ve aylar geçti. Tabii ki bunu kimseye söylemiyorlardı. Korkuyorlardı, inanamıyorlardı. Ama işte bir gün gencecik Meryem kapılarına geldi. Ve kapıyı çaldı. Dedi ki Elizabeth teyze burada mısın? Elizabeth Meryem'in sesini duyunca içindeki bebek hopladı.
Elizabeth çıktı kapıya, dedi ki Meryem sen de hamilesin. Bunu Rab bana bildirdi. Bunu duyan Meryem gerçekten şaşırdı. Anladı ki bu Rabbin bir mucizesiydi. Meryem kalkıp bir ezgi okudu. Nasıl bir ezgi biliyor musunuz? Şöyle diyor. Canım Rabbi yüceltir, ruhum kurtarıcım Tanrı sayesinde sevinçle coşar. Çünkü o sıradan biri olan kuluyla ilgilendi. İşte bundan böyle bütün kuşaklar beni mutlu sayacak. Çünkü güçlü olan benim için büyük işler yaptı. Onun adı kutsaldır. Kuşaklar boyunca kendisinden korkanlara merhamet eder. Bileğiyle büyük işler yaptı. Gururluları yüreklerindeki kuruntularla darmadağın etti. Hükümdarları tahtlarından indirdi. Sıradan insanları yükseltti. Aç olanları iyiliklerle doyurdu. Zenginleri ise elleri boş çevirdi. Böylece Meryem Elizabeth teyzesinin yanında 3 ay daha kaldı. Doğum yapana kadar. İşte doğum gerçekleştiğinde küçücük Yahya annesinin kucağına geldiğinde Meryem oradaydı ve sevindi. Bunun için gerçekten büyük bir işaret oldu. Evet, onun da rahminde büyüyen çocuk, o da Tanrı'nın bir armağanıydı.